Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gameplay videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Breach gameplay yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Polygon'a geldik. Şimdi bütün skill'lerini sizlere göstereceğim. Öncelikle standart alıştırma modumuza geçelim. Evet, C ile başlıyorum arkadaşlar. C artçı sarsıntı.
Onunu sikeyim.
Bu arkadaş çok taş taşlı bir skill.
Arkadaşlar.
Şöyle atsam gider mi? Gider herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sarsıntı atıyor ve karşısındakine vuruyor. İki vuruşta kesebiliyor normalde ama tabii ki hareket etmemeleri lazım. Bunu zaten maçta sizlerle birlikte göreceğiz. Q'su standart, zaten herkes bilir. Lanet bir kör. Bayağı bir kör atıyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizi öneririm. Gerçekten çok güzel körleri var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve hepsi kör. E'sine bakacak olursak arkadaşlar, E'si de sarsılma atıyor. <clears throat> Şu şekilde sarsılıyorlar. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi önemli olan ultimiz. Tabii ki oyunda sizlere güzel şeylerini göstereceğim. Ultimiz de bu şekilde arkadaşlar. Hepsini havaya kaldırıyor ve yine sarsıntı atıyor. Tabii bunların komboları var. Yani kombolarını yaparsanız daha iyi olur sizler için. Dilerseniz hemen maça geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar yepyeni bir setimiz de geldi. Kör silahşör seti. Eğer bu setle oynamamı isterseniz ya da Kuronami setiyle oynamamı isterseniz arkadaşlar videoya şöyle güzel bir 100-120 like görelim. Güzel de bir 5000-6000 izlenme olursa bunlarla da güzel bir video çekebilirim arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve videolara like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Karşımızda Furkan var, Eren var, Exodia var, Bozkurt var, Pers Fahri var. Arkadaşlar bizim takımda da Didero, Reyna, ben, Batsman X var ve Big Boss var. Bakalım neler olacak. Let's go, let's go, let's go. Yeterince tecrübeli miymiş kanka?
Modifiye yapacağız, gel buraya.
Kartı gördünüz mü? Tecrübe akıyor değil mi?
Ne?
Görmedim kartını kanka.
Aga be. Beta'dan beri oynuyoruz. Nasıl beta kartını görmezsin?
Kanka bu saatte oyuna girecek kadar neden hayatsızsınız?
Sen niye girdin?
Ne?
Sen de oynasın.
Sen neysen biz de yok işte.
Ben hayatsızım ya.
Evet, sesli sohbeti kapatıyorum arkadaşlar. En azından bir müddet. Ya da açayım.
İlk piki ben alayım kanka, bir çekilsene.
Ölme de.
Kanka hiçbiriniz pik alamayacaksınız.
Niye? Çünkü
Adamı
Görürsün şimdi.
oradan kimse çıkmayacaktı.
sarsacak.
<laughs>
İki tane vurdum.
Evet, biri düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarsılmanın etkisi böyle oluyor. B side açık.
Yaptı bir içliği.
Adam buradaymış. Evet, güzel çekleyemedik.
Ananı avradım, adam uçarak geldi ya.
Ama skill'in etkisini gördünüz arkadaşlar. İlk kill aldık.
Nasıl vurdu ya?
Reyna alır.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Helal lan.
Helal sana.
Sakin.
Arkadaşlar adam hile olabilir bu arada Reyna.
Reyna makina mısın lan?
Bu arada arkadaşlar süeterimi beğenirseniz sevinirim.
Kanka yeter ki üstüme araştırma da saldırıda pek bir şey yapamıyorum işte.
Güzelse YouTube'da videoda beğenebilirsiniz. Öyle yani. Kanka sen Heaven'ı ve CT'yi smoke'larsan sıkıntı yok. Bizde bu maç. Reyna Antep mi Antep mi hocam?
Antep.
Ha, tamam. Hadi gidelim o zaman beyler.
Öldün çık.
Oo, adam arka geliyor, 80 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Oo, bir saldı.
Oo bingo. <laughs> Al sana bombe.
6'ya 0 Reyna'mız var. Ranked bir maçtayız ve Bronze 3.
Teşekkür ederim.
Galiba Bronze 2 ya da Bronze 3 arkadaşlar
Ay
Aynen.
rankımız. Yeni sezonda hiç oynamadım.
Kimse teşekkür etmedi sana daha önce.
Reyna'ya verecektim de yanlışlıkla oldu.
Bronze 60.
Reyna'nın kendi kendine çeksin canım. <laughs> O kendine bir sırada.
Oo, Reyna aldı, güzel. Eline sağlık Reyna.
Teşekkürler.
Abi Reyna'yı kitleyemeyip soran insanlar genelde böyle oynuyor.
Ha?
Reyna'yı adam sordu. Kitleyebilir miyim dedi. Alabilir miyim dedi. Al dedim. Güvenerek aldım, al dedim zaten.
E
Adam instalok atsa vuramazdı bence. Sizce?
bana da öyle geliyor.
Tamam kanka A gelin. Reis bir QQ'm var kanka. Sana güveniyorum.
Kanka öyle gideyim de yemedim ben.
Lan lan bıçak kardeş.
Sürekli yeme diyorlar zaten öyle. Kendimi yemiş gibi hissediyorum. Böyle daha iyi.
Mid'den adam bakıyor.
Reyna tam sana geliyor.
Oo.
Ben ona gideyim bari.
Biri düştü. Sol tarafımda var.
Anana uğradın adam burada. <laughs> 40 vurmuşum ona da.
Sage.
Bir düşman kaldı.
Tamam içeride attı bir yerde.
Kendime verdim.
Aga be.
Üzgünüm.
Adam nerede?
Hala skill'lerimi doğru düzgün gösteremem ama sarsılmayı gördünüz arkadaşlar. Şuraya sarsılma attım. Şimdi şöyle E'de basılı tuttuğunuz kadar gider arkadaşlar. Belirli bir sınırı var. Oraya kadar götürebilirsiniz. Yani o yüzden dikkat edin. Hemen basıp bırakmayın. Hadi bakayım.
Çılgın bu kız ya, seviyorum onu.
Şimdi size mid'e rush göstereceğim. Mid'den nasıl rush atılır?
Sen vurdun o adamı bu arada.
Hangi adam? Çıkacak olan kimse. Dedim sana. Boşa git.
Evet, birini düşürdük.
Spike B'de düştü.
Birini daha düşürdük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok etkili oluyor. Biri daha düştü.
Spike aldım. Spike aldım. Kaç.
Ah, ona da şeyle vurmuşum arkadaşlar galiba, sarsılmayla. Bir tane yapıştırmışım. Evet güzel. Mid'de hepsini yedik.
Başlayacağım ama ha. Böyle olmaz ki. Adamı göremiyoruz ya.
Güzeldi ama işimiz
Kanka siz gidin, biz buradayız. Ölürseniz başlarız yani biz de.
Şimdi hepsi mid'de takılacak. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skill'lerinizi bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani mesela bir yerden çıkarken kesinlikle skill'lerinizi Breach'te kullanın. Her türlü avantaj sizin için. O adam orayı zaten kesiyordur. Anladınız mı? Skill attığın zaman çık vur. Skill at çık vur. Skill at çık vur. Öyle.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Evet, ana bacı yapıyorlar.
Kanka ya amına koyayım.
Neyse sorun yok.
İki one tap atıyorsun. Ağlıyorlar ya.
Ölüme koşan adam. Beni niye sarsıyorsun? Ben ne yaptım sana?
Aha kör attı. İlk körü benim atmam lazımdı. Bir de benim ismim yazmış şerefsiz.
Spike B'de düştü.
E
Her neyse. Olsun, sağlık olsun. Bu turu yine vermeyiz ya.
Ayakta kalan son oyun.
Aga be.
O neydi lan reis?
Kimse...
Kanka YouTube gördü artık onu. Geçmiş olsun.
<laughs> Aynen videoyu tekrardan başta çıkacağız. Yapacak bir şey yok.
Yani bin abonem var. 1000 abone de gördü kanka.
Az canı bana yolla.
Yollayayım hemen. At hesabı chat'e.
Öbürü neredeydi?
Aynı burada yazıldığı gibi.
Gözlerini kapatalım.
Helal be Reyna be.
Oo. Dönüşte gör. Kanka.
Kalbim küt küt.
Kanka benim Twitch'te var, YouTube'da var, TikTok'ta var, Instagram'da var.
Kaç milyon kişi izliyor şu an bizi?
Kaç milyon? Şu an yayında değilim ama 1180 abonem var kanka.
Valla ne zamandır yayın yapıyor?
Aynen. Genelde akşamları falan yapıyorum. Öyle video falan sonra.
Ne zamanları demiyorum lan. Ne zamandır?
Ha, bir yıl 2 yıl geçti.
Ya, bir ara ben de yapıyordum da benim işler açılınca bırakmak zorunda kaldım.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Yani ona da. <clears throat> Muhabbete daldık ya.
Ben hiç ölmemişim ya.
Ya sen geri zekalısın ya. 120 vurdum. Can çekemedim.
Göstermeyin. Rushlamayın.
arkaya kim bakacak?
Hiç bana hayat verir misin?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son
Bu çocuğun
Şimdi
oyun.
attığı one tap.
aman bu eli al. Yeni gelen skin'i alacağım sana. Tamam. Kolaydı. <laughs>
Burası bir tık yukarı kaldırsa hiçbir şey olmayacak.
Yeniden savaşa.
Ejder kimde?
Ben yorulmadım.
Ben de.
Bir atsana.
Teçhizat lazım.
Hadi A'ya gidelim. Değişiklik olsun.
Vandal'ı kim istedi kanka, Ejder Vandal'ı?
Reis sende değil. Ben istiyorum.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Ya
Teçhizat lazım.
Bana da alsanıza kanka.
ama küfür ederim bak. Ver.
Aldım hadi.
Oradan Ares'le
Verme onu verme.
YouTube'un da görsün.
çıkıyor Neon'a, haberiniz olsun.
YouTube'un da görsün bak. Öldün çık.
Senin
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Yok silahsız yakaladı. Piç kurusu.
Evet, böyle de side açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Büyük var. Reis ölme gel sayda.
Buradan garanti birisi gelir gibi geliyor bana.
İki kişi buradan geliyor. Artık bir.
Yok. Ah be. Niye buraya baktın ki?
Orospu. Tövbe estağfurullah. Pardon.
34 vurdum vuramadım.
Şu Cypher'lara acayip uyuz oluyorum ya.
Ayakta kalan son oyun.
Tabii adam sağ sondan sonra olur. Ne oldu?
Çarın amacı o.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçı.
Önce sars, sonra vur.
Breach mainleri harika oynuyor ya.
Paramın gene son haddine kadar kullanmış.
Kardeşim Türkiye ekonomisi gibi galiba.
Aynen öyle. Gerçek hayattaki gibi. Cebimde ağırlık yapıyor. Reyna sen kurgu bak. <laughs>
Şimdi.
Orada kimse çıkmıyor. Kanka boşa bekliyor.
İlk skill'imiz. Evet, belliydi oradan geleceği.
Sakın gitmeyin trap var. Trap'i kırdım. Trap'i kırdım gidin.
<laughs>
Heaven var. Neon Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Sarstım Neon'u.
Helal.
Helal. Bazen de arkadaşlar Breach'le map'i kullanmanız lazım. Yani bence oynamanız lazım yani, anlatabiliyor muyum onu?
YouTube'unda gördün mü?
Yetişemezler. Sıkıntı yok.
Ya, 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 ya,
Ha,
Ha değil efendim.
ya, ya,
<laughs>
efendim.
ya, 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 ya.
Evet değil.
Tamam. Spike'ı da ben vermeyeyim hadi.
Kanka hiçbir şey değişmeyecek ki amına koyayım.
Evet siz gereksiz. Beni öldürüyor öldürüyor.
Ben 7'ye 1.
Kendi gidiyor sonra adam vuruyor.
8'e 5 Breach.
Reyna. Değil mi?
Arkadaşlar hiçbir zaman kill önemli değildir.
Yemiz biz.
Önemli olan takıma ne kazandırdığınızdır.
Şimdi birisi ölecek. Bana diyecekler ki beni kaldır diyecekler. Bak gör.
Alır.
Bak. He.
Sage. Ama benlik bir şey yok. Ben bir şey yapmam.
Ay bana silah verdi ya. Kaldırayım mı?
Kaldırma boş ver, onu hallediyoruz zaten. Ya da keyfine kalmış.
Sen bilirsin.
<laughs>
Burası düştü.
Vicdanına kalmış artık.
Gel gel sen vicdanlı adamım. Gel omunu kaldıralım.
Ya.
Gelme Reyna. Gelme Reyna. Gelme, geliyorlar Reyna.
Diyorsun bak. Teşekkür ederim.
Kanka Heaven'dan ses duydum inşallah doğru.
Burada da var. Bak ses duyuyor musun?
Gel omun biz gidelim yine.
Neon.
Leon geliyor.
<laughs> Abi tane daha.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Son 30 saniye.
Pus.
Yazık la.
Siktir. Ya çok güzel gitti ama olmadı.
Ser git bombayı kur Ser.
Seher kim lan?
Son 10 saniye.
Ya ama onu da atacaktım. 3 bıç olacaktı.
Alakası.
Ne güzel iki bıçak
Video çek
Seher benim.
atmıştım ya.
sana. Yok sana video.
Size spike mı spike yok görünce.
Ne güzel shorts videosu çıktı. Oo, shorts videosu çıktı. Mis.
Kanka çok ünlü olunca bizi unutma.
Seni asla unutmam Reyna. <laughs> Adamın ismi bile Reyna amına koyayım. O göstermezse ben giderim.
O ya sırf Reyna yaşasın diye ben kendimi intihar ettim ya.
Aa, götten yedim. Bıçak yiyecektim ha.
Gel oynayalım omun
Vallahi.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
gel.
Reyna, one tap gelir mi? Sonra dash at.
Ah, kızdım ama.
Geliyoruz.
Buz verelim arkadaşlar. Geliyor koştura koştura geliyor. Seç gösterme kendine.
<laughs> One tap.
Ay.
Öldün çık.
En düşük elde basit. Yerini kes, gelsinler vur.
Kör atabilir.
En basit oyun.
Ayakta kalan son.
Yok amına yok.
Kral pek one tap olmadı ama.
80 X'lere 80 vurdum ya.
Kanka denerdim de süre yetmiyordu.
Ben işime bakayım, sen işine.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Daha yok içmek ya, bunların çevirme ihtimali var.
Evet. Gel onun o yüzden oynayacağız.
Güzel, bize shorts videosu çıktı arkadaşlar.
Tamam oynamayın. Bekle.
Bir önceki maçımızda da Brim'de miydi ya?
İyi la. Gel gel onun gel. Gel onunla oynama gel.
Bir tanesinde yine saklanmıştı.
Spike'ı verin ama Spike sizle alakası.
Şeyde.
Yo vermiyor. Vermiyor. Benim görevim kurmak.
Neydi o şeyin adı, çarın adı? Onda. Reyna gireceksen körleyeceğim saydı. Güzel.
İki vent var.
Evet, bekleyelim bakalım.
Girin artık oğlum.
Ah! Sol reis sana döndüm.
Lan ben girmeden duvara attı.
İki kişi, iki kişi, iki kişi. İki kişi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ah be, orada da bize bir short sağa çıkıyordu.
Tam tahmin ettiğim gibi. 80 vurdum. Sağında.
Çok hızlı bitecek gibi maç arkadaşlar.
Yani one tap'im C oldu biraz.
Bakalım. Bakalım, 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 bakalım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Vandalını çalamadım.
Neyiniz varsa harcayın.
Ejderha gelir mi iki tane?
Nasıl bir anlaşma, bakışarak birbirimize.
Aynı anda bastık ya bir de patladım onu.
Silahların geçişini bile görmedim ama.
Bridge.
Ben de görmedim.
Reyna.
Efendim abi.
Alır mı? Almayın.
Alırım oğlum, anlamadım ki amına koyayım.
Burayı kapattılar göt korkusundan. Ama bak buradan Sage çıkmadı galiba.
Oha. Seçeceğim lazım. Odin almış.
Ya.
Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Ne demek?
Ağlayacağım şimdi ya, böyle bağıra bağıra diye.
Lan orada adam var.
Ay.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son.
Ben malım.
Oo, eridik lan. Vallahi çok kötü erimiş ki. Reyna olmasa kazanamazdık diyeceğim de kazanırdık yine ya. Benlere Raze'i oynuyor. <laughs>
Arkan geliyor. Bak önün önün.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretmesin.
Nerede?
Dedi. Site'daydı. Gördüm.
Gördü.
Bence bir nefes alsaydın.
Vuramıyorum çünkü bilgisayarın ekranı uzakta.
Kanka sakin olsan alırdın ama.
O kadar kişi izliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Artı YouTube izliyor.
Yoksa sen de bazı e-sporcular gibi mi yapıyorsun kanka?
<laughs> Tabii sen sakin.
Ekranı böyle kafana sokup mu oynayabiliyorsun?
Ekranı kafama sokup oynasaydım onu vururdum. Ekran uzakta olduğu için vuramadım zaten.
Hadi be. Sağlık. Önce sağlık hocam.
Ben telefon ekranıyla oynuyorum.
Evet.
Ne, sen telefon ekranıyla mı oynuyorsun?
Hı hı.
Vay amına. Ben 60 Hz monitörle oynuyorum arkadaşlar. Ama 3 tane ekran var.
Oo sen bayağı kapsamlısın. Güzel.
Oo, ne diyorsun, neler neler.
Bu adam ellerine geç.
Benimkisi can sıkıntısına açılmış bir şeydi.
Yok, ben bayağı kapsamlıyım kral.
Seninkisi meslek haline dönmüş. Oyna.
Öldüler bu arada.
Omun gel peşimden. Omun koş.
Biri düştü.
Oy.
Spike A'da düştü.
Çok güzel vurdum. Fena vurdum.
Evet, etkili bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın yolunu kes. Devam. Spike burada bu arada.
Bir düşman kaldı.
<laughs> 30 vurdum ona.
<laughs> Yine bıçak attım.
Kanka çok da ben vurmasam ben yakıştım.
Aga be.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için cana.
Baba gidip tabancayla vurmak yerine niye uğraşayım? Sen zaten vurmuşsundur. Gittim bir koydum saat. 75 vurmuşum zaten.
Süper.
Fırsatçı bridge. <laughs>
Bir shorts daha çıktı. Oh.
Ben Batman'i sevdim ya. Batman X.
Batsman X.
Adam kalmıyor ki, vuramıyoruz. Yoksa vuracağız. Onunla.
Niye? Beni niye vurdun dışarıda bıraktın? 130 vurdum ona.
Özür dilerim. Özür dilerim, yanlışlıkla yaptım ya.
Bak.
Özür dilerim.
Harcadım beni. <laughs> Önemli değil.
Yanlışlıkla yaptım, özür dilerim.
Reyna düştü.
Önemli değil. Ama güzel harcadım.
Yanlışlıkla yaptım.
Ay, A'ya gelmiş mi den kız ayol?
Neon. Neon 130.
Öyle vurdu ki gay oldum ama. Gay gay gay.
Bunlar niye peki buradalar amına koyayım?
Burnum kaşındı.
Spike yerleştirildi.
Eğiliyor bak, eğil kalk eğil.
Biliyorum abi, benim malımı tanıyorum. Tergoş.
Malımı tanıyor. Benim malım beni bilir. Yaş yaş kılay.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Biri de site'dadır. Neon salağa pusmuştur bir yere ha. Aa, ne kadar ilginç.
Stay çöz.
Hemen hemen.
Ayakta kalan son oyun.
Helal.
Ay.
One tap atmamışsın. Kaç canı varmış ki?
O bu değil de şey amına koyayım.
130
Beni vuracağım diye Sage'i vurdu.
Sage can vermiştir ona ya.
Sage duvar oldu ama.
Ben senin şeyinim, kalkanınım zaten. Etten duvar.
Bir şey mi dedin?
Adamsın.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Harcanıyorum.
40 vurmuşum da adama çok vurmuşsunuz abi.
A'ya giremiyorlar ki. Sarsılma atıyorum. C bırakıyorum. Kalıyordu adam. Sabaha kadar. Sonra 2 Q sallıyorum. O zaman siz geliyorsunuz zaten. Aynı şey gibi.
Aman çıkma, gel duvar kuracağım.
Işığı görüp sonra İsa'yı görüyorlar ama.
Bir de diyorlar Burak sana.
A'da ses yok. Atmayacağım.
Teşekkür ederim.
Demek ki.
Bir düşman kaldı.
<laughs> B'ye girseler alırlarmış saydı amına.
Spike B'de düştü.
Ano yağmur yağıyor.
Yam yam gibisiniz aynı ya.
Son sayı.
Adamlardan zor kiralıyorum.
Oğlum çok zor bir eldi bu arada ya. Aşırı zorlandım.
<laughs>
Keşke karşı Reyna bizde olsa.
Ah, nerede o?
Gruba falan gelmesin. Hayır.
Yok. Alacağım adama bir el kazandı. İyi olur falan ya.
Hayır.
Bize gel falan yazıyor. Koptum ya. Bir de en kötü oynadım ellerden.
Seni satacağım. Sen git Burak. Git. Duvar kurayım da gör. Neyse.
<laughs> Salak. Evet arkadaşlar, biri daha düştü.
Spike A'da düştü.
Gördüğünüz gibi skill'lerle de kill alıyor.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Aa, elimde bıçakla geziyormuşum. Adama bıçakla kafa atmaya çalışıyorum.
Ha, ben ona bıçak atacağım. Sakin ol, ben ona bıçak atacağım.
Saklayalım mı?
Bıçaklayacağız biz onu.
<laughs> Aman.
Hangi atacaktık ama.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir <laughs> oyun oldu. Çok hızlı da bir oyun oldu, anlamadım. Yani 23 dakika geçmiş. Kendinize çok tatlı bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Lütfen Twitch yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yakında Kick'e geçeceğiz. Kick'in artık linklerini de paylaşacağız. Kendinize çok tatlı bakın. Bronz 3 olduk. 32 KP aldık. Görüşmek üzere. Bay bay.